Evet, Afrika'da kakao tarlasında çalışıp çikolatanın tadını bilmeyen milyonlarca çocuk vardır. Oysa çocuklar o tarlalarda kelebek kovalamak ister. Çocuklar çikolata yemek ister. Çocukluk dünyanın en büyük mutluluğudur der Dostoyevski. Doğa çocuğa adam olmadan önce çocuk olmayı buyurur der Rousseau. Görüldüğü, bilinildiği, yaşanıldığı, hissedildiği gibi diyebiliriz ki bir insanın ana vatanıdır çocukluğu. Çocuk işçiliği ana vatanını işgal etmektir çocukların. Oyunlarını çalmak, hayallerine sınır koymaktır. Çocukluğu çalınmış yetişkinlerin oluşturduğu verimsiz, karamsar, renksiz bir topluma yol açmak, aslında bir nevi toplumun sosyopsikolojik yapısını çökertmek, ciddi zararlar vermektir. Herhalde bu konuda en güzel tespitleri kıymetli hocamız Profesör Doktor Erkut Konter yapacaktır. Sosyal psikolojik açıdan çocuk işçiliği, oyun ve spor konulu bir sunumla dinliyoruz kendisini. Buyurun hocam.
Teşekkür ederim. Evet, beni davet ettiğiniz için teşekkür ederim. Şimdi bu konuda söylenecek çok şey var. Ben biraz farklı bir noktaya götüreceğim. Zaten çocuk işçiliği konusunda buradaki arkadaşlarımız gerekli bilgileri veriyorlar çocuk istismarlarına yönelik olarak. Çocukluk deyince psikolojide değişik yaklaşımlar var bildiğiniz gibi. Hukuksal açıdan hocalarımızın da söylediği gibi 18 yaşına kadar, 17 yaşına kadar bilemiyorum, bir çerçevede ele alınıyor ama psikolojide durum biraz farklı. Zaten 2 yaşa kadar bebeklik dönemi olarak düşünülüyor. 2-6 yaş işte birinci çocukluk, değişik görüşler olsa da genel kabul gören düşünceler bunlar. Ondan sonra 12 yaşa kadar ikinci bir çocukluktan söz ediliyor ve her dönemin kendine göre ihtiyaçları var ve bu ihtiyaçların da karşılanması lazım. Bu ihtiyaçlar karşılanmadığında çocuklar değişik sorunlarla, değişik çocuk ruh sağlığı sorunlarıyla karşımıza geleceklerdir şüphesiz. 12 yaş tabii erillik diyoruz. İşte kızlarla ya da kadınlarla erkekler arasında bir fark var. Bir yıla kadar bir fark oluyor. Erillik döneminden sonraki döneme de biz yani kaba olarak 12 yaşla 18 yaşa, bazıları bunu 20 yaşa kadar ele alabilirler. Bu döneme de ergenlik dönemi diyoruz aslında. Yani çocukları Çalışırken ya da çocuklarla ilgili psikolojik boyutta bazı şeyler söyleyebilmek için bu yaş gruplarını ve bu yaş gruplarının ihtiyaçlarını dikkate almak gerekir ve bu konuda da birçok psikologlar birçok araştırmalar yapmış ve birçok bilgiler vermişlerdir. Ben bu kısa zamanda sizi biraz farklı noktalara götürerek bilgi vermeye çalışacağım. Asıl vurgu yapmak istediğim şey çocuk işçiliği, bu çocuğun haklarını, çocuğun gelişimini nasıl engellediği, nasıl zarar verdiği, çocuğun gerçekten ihtiyacı nedir ve biz çocuğa neler sunmaktayız ve nasıl bir dünya sunmaktayız. Buna ilişkin bazı bilgiler vermek isterim ama önce oyunun bir felsefesiyle giriş yapayım çok kısa olarak. Bunun önemli olduğunu düşünüyorum. Psikolojik açıklamalara gelmeden önce. Bizim özümüzle ilgili, insanın özüyle ilgili tabii ki değişik görüşler var. Yani her konuda olduğu gibi değişik akımlar, değişik düşünceler olabiliyor. Öncelikle bizim homo sapiens olduğumuz, yani düşünen bir varlık, yani insan düşünen bir varlık olmasıyla insan olmuştur Aristoteles'te. Ve bu nedenle o zaman bizim düşünsel fonksiyonlarımızın bir gelişimi olarak oyunları ele almamız gerekecek. İnsanlaşma sürecimiz olarak oyunu ele almamız gerekecek ki çocuğun en temel ihtiyacının bugün oyun olduğu vurgulanıyor. Hatta yeme, içme, tuvalet, bunun dışındaki bütün zamanını oyun. Oyun çocuğun gerçek uğraşısı, gerçek işidir deniyor. Yani aydınlanmacı filozoflar aslında çocuğun gerçek işinin oyun olduğu. Bu nedenle de temel ihtiyaçları bu iken oyundan alınması ve işçileştirilmesinin getireceği birçok duygusal, zihinsel, sosyal birçok zararlar oluşacaktır. Demek ki daha başka görüşler de var tabii. Belki biraz Marksizm'de insanın toplumsal ilişkilerin toplamı olduğu özü, görüşü ya da Homo faber görüşü, Homo faber yani biz üreten, yapan eden, alet yapan, yapımcı insanlarız. Yani bizim özümüz yapımcılıktır, yaratıcılıktır. Bu bağlamda ele alırsak çocuğu ve insanı, bu yaratıcılık fonksiyonlarını ne kadar işçileştirme sürecinin erken yaşlarda hizmet edeceğini konuşabilir ve tartışabiliriz.
Bu nedenle de çocuğun yaratma fonksiyonlarının engellenmesi, oyunlar aracılığıyla yaratma fonksiyonlarının engellenmesi de, geleceğe hazırlık yapması da önemli ölçüde işçileştirilmesiyle engellenecektir. Daha birçok görüşler var felsefi anlamda. Tabii bunları uzun uzun burada konuşamayız. Örneğin Homo economicus görüşü bugün liberal ekonomide hakim, insanın çıkarcı bir varlık olduğu ve çıkarına göre hareket edeceği sorunu. Bunların hepsine daha başka işte insanın toplumsal bir varlık olduğunu, sosyal bir varlık olduğunu, insanın homo homini lupus gibi, yani insanın aslında insan insanın kurdudur düşüncesi de, hani ilkel toplumlarda insanların insanları yok etmesi, kıskançlık, savaşlar, şiddetin var oluşu biraz bizim homo homini lupus ya da insan insanın kurdu mudur da götürüyor felsefi anlamda. Oyunlarda buna mı? Oyunlarda gördüğümüz şiddet ve saldırganlık bununla açıklanabilir bir olgu mudur? Bütün bunlara hayır cevabı veren, yani benim asıl gelmek istediğim kişi John Huizinga'dır. Hayır der. Ne o, ne o, ne o. İnsan Homo sapiens ve Homo faber olmadan önce de Homo ludens'ti. Yani insan oyuncul bir varlıktır der özünü. Ve ünlü kitabını yazar Homo Ludens. Belki okuyanlarınız vardır içinizde. Türkçe'ye çevirisi çok yıllar, belki 30-50 yıl sonra olmuştur. Çünkü 1920-30'larda yazılan bir kitaptır. Bu kitapta aslında bütün hayvanlar aleminde oyuna dikkat çeker kendisi. Kuşların şakırdamalarına kadar hukukun da bir oyun olduğu aslında, eğitimin de, öğretmenliğin de, askerliğin de bir oyun olduğu, tiyatronun da sinemanın da bir oyun olduğu, aslında evliliğin de aşkın da bir oyun olduğuna kadar işi götürürler. Yani aslında özünde bizim oyuncul bir varlık olduğumuzu, hayatın da oyunla başlayıp oyunla bittiği görüşü ve de birçok oyunları içinde bulunduran bir oyun olduğu, The life is the game of games, yani oyunların oyunudur. Yani hayat gibi düşüncelere sahipler. Bu nedenle demek ki bu da çok kabul gören, yani bu oyuncul varlık homo ludens olduğumuz düşüncesi. Çocuk erken yaşlarda dediğim hayata hazırlanabilmesi için bütün uğraşısı, gerçek işi aslında oyun olduğuna göre Hayatın ilk yıllarında işte refleks hareketler dönemi olacaktır çocukların. Ondan sonra ilkel hareketler dönemi olacaktır. Ondan sonra temel hareketler dönemi olacaktır. Yani bunların ben çok bilimsel ayrıntılarına girmek istemiyorum. Çocuk dengeleme becerileriyle biz dünyaya geliriz ve oyunlar dengeleme becerileriyle olur. Daha sonra yer değiştirme önem kazanır bizim için. Bu kendimizi dengeleyebildikten sonra, ama sürünerek ama emekleyerek yer değiştirmeye başlarız. Sömürgeciliğin temeli de böyle atılır aslında. Yer değiştirme becerisine sahip olduğumuz anda sömürgecilik de başlıyor demektir. Bu nedenle birçoklarımız belki hayat boyu da sürünecektir. O da hayata sürünmeyle başlıyoruz çünkü. Bu çocuklar da ne yazık ki işçileştirilen çocuklar için de bu böyle olacaktır ne yazık ki. Bunu değiştirmemiz lazım. Yani yer değiştirme becerilerinden sonra dengeleyemezsek kendimizi, yani toplumsal hayatta da böyledir. Yani dengede duramıyorsanız, dengede yaşayamıyorsanız o zaman yer değiştirip bir takım şeyler yapmanız zor hale gelecektir. Yer değiştirme becerisinden sonra da artık bazı aletleri, araçları kullanarak atma, nesne kontrol becerilerine oyunlar kayacak. Oyunların doğası değişecektir ve oyunlar sadece çocuklar için olduğu düşüncesi de doğru bir düşünce değildir. Oyun, Homo Ludens'ten de anlayacağımız gibi aslında bütün hayatı, biz sadece oyunu çocuklar için olduğunu düşünüyoruz. Yani öyle hareket ediyoruz. Aslında öyle bir durumda söz konusu. Oyun eğitimde olsun, sağlıkta olsun biliyorsunuz, askerlikte olsun. Hayatın hemen hemen her alanında oyunlar kullanılıyor ve kullanılmak isteniyor. Bir şey zevkli olacaksa, zevk verecekse, eğlenceli olacaksa, öğrenmeye yönelik olacaksa işin içinde oyunun olması ve oyunu işin içine daha çok sokma düşüncesi hep ön plana çıkıyor. Oyun bizim için çok önemli bir olgu bu bağlamda. Yani tartışılabilir belki birçok görüşler var. Ama o oyun bizim için çok önemli bir olgu şu ya da bu şekilde. Ben play anlamında oyunla game anlamında oyunu, bir de spor anlamında oyunun farklı olduğunu düşünüyorum. Ne kadar vaktim var bilmiyorum. Bunlara girme şansım bir dahaki sefere mi?
5-10 gerekir hocam.
Peki. Bizim hayatımızın ilk yıllarında oynadığımız şey play tarzında oyunlardır. Yani bu kuralsız, esnek bir oyundur. Game kurallı, yarışmasal bir oyundur.
Sertifika isimleri, sertifikalar bu ikisi.
Yani biz Türkçe'de oyun derken play'i mi kastediyoruz yoksa game'i mi kastediyoruz?
Erkut Bey'le Ayça Hoca.
Bunu konuşmadan tabii ki anlamamız gerekecektir. Play deyince yani Huizinga, madem biz oyuncul varlıklarız, bu oyunun özellikleri nedir? Ne var yani bu oyunda böyle? Kendisine itiraz ederler Huizinga'nın. Derler ki nereden çıkarıyorsun bizim oyuncul bir varlık olduğumuzu? Yani kültürlerin bir fonksiyonudur oyun. Kültürler yaratmıştır.
Oyunu? Hayır der o. Hayır der. <clears throat> Kültürler oyundan çıkmıştır der. Oyun kültür yaratıcısıdır der. Kültürlerden oyun çıkmamıştır der. Tam tersini söyler ve bu noktada da oyunun özellikleri konusunda bazı düşünceler ileri sürer. Esnek kurallı oyunda, yani play anlamında oyun bir gönüllüdür. Özgür katılınan bir aktivitedir. Hiç kimse play'e zorlanamaz. Yani bu çocukların erken yaşlarda bizlerin oynadığı oyunlar özgür katılıma dayalı oyun. İş dediğimiz şey bizim zorunlu yapılan, zorla yaptırılan bir aktivitedir. Yani iş dediğimiz zaman karşımıza oyundan, iş oyun diyalektiği. Bir iş ne kadar zevkliyse bizim için, o bizim için de o kadar oyun olabilir. Ama bizim için ne kadar ağır bir yük, zorla yaptırılan bir şeyse o oyundan o kadar uzaklaşacaktır. Bu nedenle play'in en önemli özelliği gönüllü, özgür bir aktivite oluşudur. İkinci özelliği maddi bir çıkar için yapılmaz. Yani ben şu kadar elde edeceğim, şu kadar para kazanacağım diye bir şey değildir play. Play tamamen içsel motivasyonla, tamamen kişinin içine gömülerek, büyük zevk alarak yaptığı bir aktivitedir. Bu nedenle dışsal ödüller sistemi o kadar önemli değildir. Kişinin zevk, eğlenmesi, içsel zevk ve tatmini çok önemlidir play'de. Diğer play'in özelliği ise sonuçları belirsizdir. Yani ben kazandım, sen kazandın diye play yapılmaz. Sonuçlar belirsizdir. Oynanan oyunun daha sonraki oyunlar için bağlayıcılığı yoktur. Sen şu kadar kazandın, bu kadar kazandın, bundan sonraki oyunlarda şöyle olacak, böyle olacak gibi çıkarımlar yapılmaz. Bu nedenle oyun dış dünyadan ayrı her tarafta oynanılabilir. Evin bir köşesinde, denizde, her yerde bir köşeyi oyun alanına çevirebilir çocuklar ve bundan büyük zevk üreterek, eğlenerek ve becerilerini geliştirerek oynayabilirler. Bunun dışında daha bazı özellikleri daha var. Kurallı oyuna geçince biz eğitimde artık kurallı oyunlara doğru geçiyoruz. Önceden belirlenmiş katı kuralları olan, hatta işin içine yarışmanın da girdiği oyunlara biz artık game demeye başlıyoruz. Hayatımızın daha ileriki 4 yaşından, 5 yaşından, 6 yaş sosyalleşmeyle birlikte artık kurallı oyunlara doğru. Oradan da sporlar çıkacaktır ortaya. Yani daha başka bir perspektifte her spor <clears throat> bir game olacaktır ama her game spor olmayacaktır. Play'den koptuğu söyleniyor günümüzün sporlarının önemli ölçüde. Oyun özünden koptuğu bir rant alanı, bir iş alanı artık haline geldiği. Günümüzün sporculara ne kadar oyuncu diyeceğimiz artık tartışılabilir bir durumdadır. Onlar işçiler midir yoksa oyuncular mıdır? Bu da tartışılabilir bir olgudur. Ben konuşmamı burada isterseniz bırakayım.
Evet.
Bütün bu çocukların işçileştirilmesinin Çocuğun bu oyundaki becerilerini ve kendini geliştirmesi ve gerçekleştirmesini zorlaştıracağı ve engelleyeceği düşüncesini taşıyorum. İkinci bir tur olursa daha başka düşüncelerimi de ya da sizlerin soruları olursa onları da cevaplamak isterim. Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum hocam. Şimdi hocam ben